İyi günler arkadaşlar. Ben Medyum Hira. Bugün Başak Burçları'nın Mart 2019 tarot yorumunu yapıyorum. Başak Burçları toprak elementleridir. Mart ayına biraz gerilimli, ikilemli girecekler. Hani biraz Mart ayında kendilerini yorgun, bitkin hissedecekler. Şimdi özellikle özel hayatlarıyla ilgili, aşkla ilgili açılımımızı Başak Burçları için yapalım. Evet arkadaşlar, Mart ayı biraz partnerinle ilgili yaşadığı sıkıntılardan dolayı biraz kendini yorgun, bitkin hissettiği bir dönemde olacağını, hani ben tekrar bu aşk için artık mücadele etmeyeceğim, tekrar savaş vermeyeceğim ve onunla barışmayacağım dediği bir enerjide olacaklarını görüyorum. Çünkü bu yaşadıkları ilişkiden, partnerinden yaşadıkları bir takım belirsizlikler biraz kafalarını karıştırdığı, ama bu belirsizlikleri yaşarken, bu sıkıntıları yaşarken Başak Burçları hiçbir zaman duruşunuzu, kendinizi hiç hiç bozmayacağınızı da söylemek istiyorum. Gayet çıtanız yukarıda ve biraz zaman geçtikten sonra akabinde bu belirsizliği çözebileceğinizi, biraz öfkelenip öfkelenip yükseleceğinizi görünüyor. Fırtınalı bir dönem Mart ayı, biraz fırtınalı bir dönemde olacağınızı, yorulduğunuzu, artık emeklerinizin karşılığını almak istediğiniz görünüyor. Yani ben artık yeter, mücadele ettim, artık ben mutlu olmak istiyorum dediğiniz bir dönemde olacağınız görünüyor. Başak Burçları burada iki kişi görünüyor. Bir tanesi size destek oluyor. Diğeri birazcık da daha farklı düşünüyor. Farklı deneyimlerini anlatıyorlar. Farklı farklı tecrübelerini anlatıyorlar. Şöyle yap, böyle yap gibi size tavsiyelerde bulunuyorlar. Biraz uzaklaşmaya, biraz kendinizi dinlemeye ihtiyacınız var. Özellikle buradaki diğer olan bir bayan ve bir erkek. Bu bayan hakikaten çok güzel ruhlu bir bayan. Sizin yanınızda her daim size destek olmaya çalışıyor. Ay ilerledikçe hayatınızın içinde olan bir insandan da sevinçli bir haber alacağınız görünüyor. Bu aile içinden bir insandan mutluluk yaşayacağınız görünüyor arkadaşlar.
Aynı zamanda Mart ayı içinde bir evrak ya da bir mahkemelik işlerinizin olumlu gideceğini, çözülemeyen bir sorunun çözüleceğini ama daha çok böyle Nisan ayının ortasına kadar biteceğini ve çok mutlu olacağınız haberler alacağınızı görüyorum. Ve kendinizi kutluyorsunuz ve sevdiğiniz insanlarla kendinizi kutladığınız bir süreçte olacaksınız. Mart ayı içinde hedeflerinizle ilgili karar aşamasında olacağınız görünüyor. Hani tamam artık ben bu evi değiştireceğim gibi ya da ben yurt dışına gideceğim gibi kendi içinizde kararlar alıp bu düşüncelerle yoğun olacağınız görünüyor. Mücadeleye geçeceğiniz görünüyor. En canlı bir şekilde Nisan ayında da atağa geçeceksiniz Başak Burçları. Evet, bu duygusal anlamda ikilemdesiniz, belirsizlikler yaşıyorsunuz. Ama akabinde de bir özlem de yaşayacağınızı çok derin hissettim. Siz bu özlemi, bu sıkıntıyı yaşarken hani bir ikilemde yaşayacaksınız ama Mart ayı sonlarına doğru sanki geçmişten bir insanın da size doğru geleceği, geçmişten bir insanın da sizinle iletişime geçeceği görünüyor. Geçmişten gelen bu aşk, evet derseniz ya pişmanlıkla sonlanır ya da sizi üzer. Hani geçmişten gelen bu aşka da okey dememeniz gerekiyor Başak Burçları. Çünkü tekrardan üzülmek, tekrardan sıkılmak istemiyorsunuz. Net kararlarla, doğru kararlarla ileriye doğru gitmek istiyorsunuz. Özellikle de bu ay retro dönemlerinde gelir ve gider retro dönemleri üzer, sıkar, bir gelir bir gider, böyle bir kararsızlıklar yaşanır. Bu dönem aşka çok açık olmayın derim. Başak Burçlarına küçük bir tavsiyem, mutsuz olduğunuz zamanlarda düşüncelerinize dikkat diyorum. Mutsuz olduğunuz zamanlarda düşüncelerinize dikkat diyorum ama Nisan ayı hakikaten güzel bir ay Başak Burçları. En canlı bir şekilde de çok güzel ataklarda bulunabileceksiniz. Şu an biraz hayatınızda denge arayışı içindesiniz. Bu dengeyi bulamamanın endişesini, sıkıntısını yaşıyorsunuz. Hani ben mutlu olamayacağım mı gibi bir takım kafanızı yastığa koyduğunuz andan itibaren bu düşünceler kafanızda yumak halinde olmuş ama negatif düşünmenizi istemiyorum. Hakikaten 2019 yılı Başak Burçlarına hakikaten adım adım ama güzel geleceğini söylemek istiyorum. Başak Burçlarına su akar, mutlak yolunu bulur diyorum. Ve şanslar bu yıl kesinlikle var diyorum Başak Burçları. En güzelini yaşamanızı diliyorum. Evet, Mart ayı biraz karışık bir ay. Dalgalanmalar var, gelgitler var, soru işaretlerinizi çözemediğiniz noktalar var. Ama aynı zamanda ufak ufak sürprizler yaşayacağınız bir ay. Ama ben önümü göremeyeceğim endişesini yaşamanızı istemiyorum. Çünkü önünüz oldukça açık diyorum Başak Burçları. Sonsuz sevgilerimi sunarken Ben Medium Hira olarak 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel çekilişle ücretsiz kişisel bakım yapacağım. Lütfen hem bana abone olan hem de yorumlar kısmınıza isminizi bırakırsanız içinizden çekeceğim çekilişte 5 kişinin özel ücretsiz bakımını yapacağım. Sonsuz sevgilerimi sunuyorum. Pozitifte kalalım diyorum.